Çağatay Yolda bu kez Berlin'de.
Paris meydanında görkemini koruyor.
Berlin Duvarı'nın öyküsü.
Birçoklarının kaderini, hayatını etkileyen Berlin Duvarı'nın hemen yanı başındayız.
Bu topraklardan alınıp götürülen eserlerin sergilendiği Bergama Müzesi. Eğlenceli araçlar ve bir klasik trabiler.
İzliyoruz.
Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz.
Kilo 1 lira, kilo 1 lira, zwei Kilo zwei.
Almanlar böyle garip garip bakıyorlar mı?
Alıştırdık, onlar da alıştırdık.
Almancası var mı mesela o bağırmanın?
Almanya'sı.
Ich bin Eisen Sie falan böyle bağırıyor mu?
Çağatay Yolda bu pazar 20.15'te 24'te. Çağatay Yolda bu kez Berlin'de.
Paris meydanında görkemini koruyor.
Berlin Duvarı'nın öyküsü.
Birçoklarının kaderini, hayatını etkileyen Berlin Duvarı'nın hemen yanı başındayız.
Bu topraklardan alınıp götürülen eserlerin sergilendiği Bergama Müzesi. Eğlenceli araçlar ve bir klasik trabiler.
İzliyoruz.
Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz.
Kilo 1 lira, kilo 1 lira, zwei Kilo zwei.
Almanlar böyle garip garip bakıyorlar mı?
Alıştırdık, onlar da alıştırdık.
Almancası var mı mesela o bağırmanın? Ich bin Eisen Sie falan böyle bağırıyor mu?
Almanya'sı.
Çağatay Yolda bu akşam 20.15'te 24'te.